Eski öğrenci temsilcilerimizden Tarkan Kaleli bugün bizimle birlikte. Ona sorularımızı yönelteceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ee, beş yıl önce buradayken şimdi neredesiniz?
Yaklaşık sekiz yıl önce aslında e, bu mikrofonlarda ilk defa Radyo OMÜ'nün Instagram adıyla Instagram isminde reklam yapmış olalım.
Evet.
OMÜ Radyo'nun ilk yayınını bu mikrofonda yaptım. Kendim adıma tabii ki. OMÜ Radyo daha öncesinde de yayındaydı. Sonrasında bu masada oturarak acaba daha ne yapabilirim düşündüm ve burada da görüyorsunuzdur Ufuk, Uğur, Tarkan. Orada bir şey yaptım ben, hiç bilmiyorum ne yaptığımı ama ismimi bir şekilde oraya yazdım ve aslında bu şu demek. Kurcaladım, o programı kurcaladım, öğrenmeye çalıştım. Acaba daha fazla ne yapabiliriz'i düşündüm ve bana çok şey katmaya başladı bir anda ve merakım açıldı. Acaba radyo programcılığı nasıl bir meslek?
Hı hı.
Biraz şizofreni gibi duruyor. Çünkü buraya geçiyorsunuz, sadece tek başınıza konuşuyorsunuz burada. Kim dinliyor, kim dinlemiyor belli değil ama siz konuşmaya devam ediyorsunuz. Bu biraz düşündürdü. Acaba şizofreni miyim diye düşündüm ama değiliz tabii ki. Radyo programcıları çok e, mükemmel işler yapıyorlar aslında. Çünkü e, bu işi yapmak çok zor. Ekranda olmak bambaşka bir şey. Ekrana çıkıyorsunuz, sizi gören insanlar var. Sadece sesinizden tanımıyorlar sizi. Aynı zamanda görüntünüzü de biliyorlar ama burada bazen bir sesi duyuyorsunuz. Ben bu sesi bir yerden tanıyorum diyorsunuz. O sesi halbuki radyoda duymuşsunuz, trafikte duymuşsunuz. İşte radyocular sesiyle tanınan insanlar.
Hı hı.
Ve mesleğe radyoyla başlamak aslında benim için biraz da doğru mesleği yapıyor muyumu sorgulattı. Ve sonrasında e, televizyona geçiş için bir kademe olarak gördüğümü fark ettim. Kendi adıma söylüyorum.
Hı hı.
Tabii ki ayrı kulvarda değerlendirdiğimizde radyocuların da kendi alanında çok daha e, farklı işlere imza attığını görebiliriz. Sonra Haberaks T V'ye girdim ve orada haber kurgusunu öğrendim. Haber yazmayı öğrendim.
Hı hı.
Seslendirmeyi öğrendim. Grafiği öğrendim Haberaks T V'de. Benim için bir mutfak oldu aslında ve o mutfakta piştiğimle ulusal televizyonlarda haber yazarı oldum.
Hı hı.
Rejiyi yönetir oldum. Reji editörlüğü yaptım. Akış dizmeyi öğrendim. Ve şu an K R T T V'deyim. Başka bir gün programının moderatörlerinden biriydim. Ve daha sonrasında hafta sonu ana haber bültenini sunmaya başladım. Benim için hızlı gelişen şeyler de aslında bunlar ve yaklaşık on yıldır sektörün içerisindeyim. Bir günün bir gününü tutmuyor.
Hı hı.
Bugün çok iyiysen, zirvedeysen yarın bir anda kendini işsiz kalmış bulabiliyorsun. Ve o işsiz kaldığında aslında sektörde devam edip etmeyeceğin belli oluyor. İşsiz kalıp mücadeleye devam ediyorsan o zaman diyorsun ki tamam ben bu işi yapacağım.
Hı hı.
Ve hayat da sana bir şey söylüyor. Tamam diyor, sen mücadeleni verdin, şimdi sıra bende diyor ve sana bir kapı açıyor aslında. O klişe bir laf vardır ya, bir kapı kapanır, bir kapı açılır diye.
Evet.
Hakikaten de öyle. Bir kapı kapandığı zaman bir kapı da açılıyor.
Teşekkür ederim. Diğer sorumuza geçelim.
Hı hı.
Muhabir olmaya nasıl karar verdiniz?
Muhabir olmayı aslında ben çocukluğumdan beri bu işin hayalini kuruyordum diyemem. Bir ses vardı bende.
Hı hı.
Bir hocam fark etti. Dedi ki senin sesin mikrofonik dedi, bunu değerlendir dedi. Nasıl değerlendireceğim dedim. Şiir oku dedi. Tamam okuyayım dedim. Okudum. Hakikaten lisedeyken şiir dinletisinde e, hocalarımın şiiri okuduktan sonra ağladığını fark ettim. Çok duygulu okumuşum demek ki.
Hı hı.
Sonrasında e, ilk defa haberi nerede sunduğumu söyleyeyim size. Tiyatro yaptık ve o tiyatroyu ben yazdım. Ama tiyatronun bir kısmında haber seslendiren bir kişi lazım bize. Tiyatro sahnede oynanıyor. Arkadan biri de onu seslendirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Tamam ben seslendiririm dedim lisedeyken. Ve baktım haber seslendirmeye iyi gidiyor sesim. Olabilir dedim ama tam bir karar vermedim. Sonrasında üniversiteye geldim. Ufuk Hoca ses tonumu beğendi. O dönem radyonun başında Ufuk Hoca vardı. Dedi gel radyoda program sun. Tamam dedim, geleyim. Sundum. Sonra baktım böyle bir alan var. Ben halkla ilişkiler ve tanıtım mezunuyum. Böyle bir alan var ve benim de sesim yatkın. Sosyal anlamda da e, diyaloğu seven bir insanım. İletişim kurmayı seven bir insanım. Niye olmasın dedim. Çünkü muhabir dediğin insanlarla iletişim kurar, insanlarla konuşur ve haberi oradan çıkarır aslında. O şekilde başladım ve Haber T V'de dediğim süreçlerden geçtikten sonra sokağa çıktım. C H P'nin il başkanından, M H P'nin il başkanından, A K P'nin, AK Parti'nin il başkanından, diğer partilerin il başkanlarına kadar birçok röportaj yaptım burada. Hepsini dinledim ama şöyle, röportaj yapıyorum ama röportaj yapmak için yapıyorum. Yani benim için ilklerden biriydi o röportajlar. Ne sorduğum önemli değil. Sadece ben oraya gidip o adama soru sormalıydım.
Hı hı.
Ve sordum da. Sonrasında o soruların evrildiğini fark ettim. Derinlemesine sorular sormaya başladım. Ve o il başkanlarını sıkıştıran sorular sormaya başladım. Dedim ki tamam ben bu işi yapabilirim. Aslında mesleği yaparken mesleği yapmaya karar vermiş oldum. Hala bir muallam vardı. Acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye düşünüyordum.
Hı hı.
Ama keyif almaya başladıktan sonra tamam ben burada olacağım ve o soruları soracağım. Çünkü soru yanıt almaya yöneltir insanı ve bizim de yanıtlara ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. Yanıt almak için soru sormayı da bilmek lazım. Doğru soruları sorarak aslında o insanları sıkıştırarak gerçeği açığa çıkarmak istiyorum her zaman. Ve yavaş yavaş da oraya doğru gidiyorum.
Diğer sorumuza geçelim.
Hı hı.
Diksiyonunuzu nasıl geliştirdiniz?
Diksiyonumu bu mikrofon sayesinde geliştirdim. Ben bir kere Samsunluyum ve benim e'lerim açık e'ler.
Hı hı.
Hala kayıyor ama e, bir şeylerin farkındayım artık. Mesela Samsun'a yeni geldim. Dün akşam geldim. Eve geldiğimde ablam da vardı, annem de vardı ve ablam annem diyor. Bir kere kulak hemen bu yanlış diyor bana. Annemdir doğrusu. Bu programda, bu radyoda bir program yapıyordum. Adı Demlik. Sena diye bir arkadaşımız yapıyordu programı. Ben de e, seslendirmesini yapıyorum, tanıtımını. Demlik demiyorum ben asla. Hatta Instagram'da videolar arasında da vardır belki, bilmiyorum. Demlik diyorum sürekli. Ve Samsunlu olmak benim için büyük bir handikaptı. E, o E'leri daha da kapatmam gerekiyordu. Derken Nur Hoca var bizim, biliyorsunuz. E, o hoca sayesinde birçok noktada geliştirdim kendimi. Ve artikülasyon sorunum vardı benim ve o sorunu aşmak da çok önemliydi. Bunun için de belli hareketler var. Zaten doğru çıkarabiliyorsan sesi, doğru cümleler kurabiliyorsan o zaman diksiyonun da bozulmamaya devam ediyor. Ama eğer kaynak noktasında bir problem varsa o zaman sıkıntı yaşıyor. Öncelikle kaynak noktasından başlamak lazım. Benim için öyleydi. Kaynağı hallettikten sonra artık e, bazı kelimelerin detaylarına bakmaya başladım ve tam diksiyon hiçbir zaman elde edemezsin bu arada.
Hı hı.
E, benim de hala diksiyonum kayar.
Hı hı.
Ama e, birçok şeyin artık doğru olduğunu farkındayım ve ona göre konuşmaya devam ediyorum. E, tam olabilmek için e, Türkiye'nin de artık bütün diksiyon böyledir demesi lazım ve tüm Türkiye böyle konuşması lazım. Çünkü ben mesela bir otorite olsam e, bazı kelimelerin böyle okunması gerektiğini söylerim.
Hı hı.
Mesela e, Turhan Çömez. Kimdir Turhan Çömez? İYİ Parti'nin grup başkan vekili. E, Balıkesir milletvekili aynı zamanda ama Çömez diye okuyanlar var. Çömez diye okuyanlar var. Ben Samsunlu olduğumdan mı bilmiyorum ama bana doğrusu Çömez geliyor. Şimdi bazı otoriteler Çömez olduğunu söylüyor. Bazı otoriteler de Çömez olduğunu söylüyor. Sana hangisi daha doğru geliyor?
Çömez.
Çömez değil mi?
Evet.
Yani çömez değildir bence de. Çünkü e, kulağa tırmalayan bir şey gibi.
Evet.
Nerelisin sen?
Trabzonluyum ben.
Evet, Trabzonlu olarak açık ev mi kullanıyorsunuz siz? Yok.
Yok. Tamam.
Yani doğrusu çömezdir.
Ben de buraya geldikten sonra işte e, zengin falan böyle diyorum ki hani nasıl, ve ben de mesela Trabzon'dan olarak durdukça durdukça arkadaşlarımdan işte zengin, yeni falan böyle kayıyor arkadaş.
Yani değil mi? Hı hı. Evet. Yadırgıyorsun artık.
Eve gittiğimde diyorlar ki sen Samsun'da olmuşsun. Diyorum ki sizin gibi konuşuyorum.
Hı hı.
Hayır diyorlar, zengin diyorsun falan. İstanbul dışı artık oluşuyor burada dura dura ikinci yılım benim.
Kaç yıl oldu Samsun'a geleli? Evet, yavaş yavaş olur sende de artık Samsun'da.
Evet.
O şekilde diksiyon hiçbir zaman tam anlamıyla düzelmez. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bazı kelimeleri hala kaçırabilirsin ama konuşurken T R T spikeri gibi konuşmaya da gerek yok. Olduğu gibi yeter ki konuştuğun anlaşılsın.
Hı hı.
Sen ne diyorsun? Önemli olan bu. Doğru cümleleri kullanabilmek ve doğru şeyleri ifade edebilmek. E, diksiyon tabii ki önemli ama asıl önemli olan şey doğru konuşmak.
Teşekkürler. Yapay zekayı iş hayatınızda kullanıyor musunuz? Kullanıyorsanız nerede kullanıyorsunuz?
Kullanıyorum. E, bazı dava metinleri geliyor mesela.
Hı hı.
Ve o dava metnini alıyorum ben, yapay zekaya atıyorum. Bana diyorum ki bana bunu özetle. Ve yapay zeka bana bunu özetliyor. Ben aslında zamandan kazanıyorum.
Hı hı.
Bazı noktalarda yanlış yaptığı oluyor. Bunu şöyle teyit ediyorum. Sadece ChatGPT yok. Aynı zamanda Gemini diye bir uygulama var ve bunun türevleri de var.
Hı hı.
Farklı iki yapay zekanın bana verdiği örnekleri kıyaslıyorum ve ortaya doğru bir sonuç çıkartmaya çalışıyorum. Eğer iki kaynak çelişiyorsa birbiriyle başka kaynağa götürüyorum, ona sunuyorum. O kaynak da bana aslında hangisinin doğru olduğunu öyle bir kıyaslamayla veriyor.
Karşılaştırarak yaptığınızı söyleyebiliriz.
Evet, evet, karşılaştırma yapıyorum başka yapay zeka uygulamalarıyla. Başka nerede kullanıyorum? Bir kere ben yapay zekayı işimde değil, hayatımda da çok fazla kullanmaya başladım. Ee, bir metni sadece iş anlamında değil, bir merakımı gidermek amacıyla e, bir makalenin özetini çıkarmakta kullanıyorum özellikle. E, bir habercinin aslında en önemli istediği şey de budur, özettir.
Hı
E, bana bir an önce onu özetle, spotu ver, ben de haberi anlayayım, ona göre haber yazayım. Şundan bahsetmiyorum, haberi ona yazdırmıyorum.
hı.
Bana bu işin özetini ver, ben bahsediyorum. Çok kolaylaştırıyor işimi. Burada kullanıyorum.
Zamanla tasarruf etmiş olursunuz aynı zamanda.
Evet.
Bant yayın mı daha rahat, canlı yayın mı?
Canlı yayın daha rahat benim için.
Neden peki?
Çünkü bant yayınında hata yaptıktan sonra bunu yap, hata yaptım deyip geri dönüyorsun ve onu tekrar ediyorsun. Bu da o kadar fazla uzun zaman alıyor ki. Ama canlı yayında bir hata yaptığın zaman geri dönmene gerek yok. Canlı yayın hata kaldırır. Ama bant yayın kaldırmıyor. Çünkü e zaten bant, hani bunu niye hatalı yapıyorsun ki oluyor. E, o yüzden bence canlı yayın daha rahat.
Teşekkür ederiz. İşinizde en çok neyi seviyorsunuz? Sevdiğiniz yanları nedir?
İşimde en çok e, insanlara bilgi vermeyi seviyorum ve doğrusunu aktarmayı seviyorum. Doğrular herkese göre değişebilir ama benim için doğru buysa ben bunu savunurum. Ve insanlara bu doğrumu, kendi doğrumu anlatmayı seviyorum. Bu yüzden.
Hmm.
Son olarak başarılı olmak için gençlere vereceğiniz tavsiyeler nelerdir?
Kaygılarından, kuşkularından arınsınlar ve mücadeleye devam etsinler. Sektör yeni gençlere e, her zaman ihtiyaç duyuyor ve gençlerin aslında ışığıyla bir yol çizmeye çalışıyor sektör. Yöneticiler gençlerin fikirlerine çok önem veriyorlar. Her ne kadar verilmiyor gibi dursa da. Özellikle şunu çok sık duyuyorum. Bize deneyimsiz diyorlar ama bize fırsat vermediği sürece biz nasıl deneyim elde edeceğiz diyorlar. Bu konuda bence e, yanlış bir yol izlediklerini düşünüyorum ben. Çünkü e, kimse sizi Star T V'nin haber merkezine almaz. Kimse sizi e, Sözcü'nün haber merkezine almaz. Eğer bir bağlantınız, bir torpiliniz yoksa. Önce küçük kanallardan başlayarak, bir internet sitesinde bile olsa editörlük yaparak o şekilde yol almalısınız ki deneyim elde edin. O yüzden bana işte şu şikayet, şu isyan doğru gelmiyor. Benim deneyimim yoksa sen bana deneyim için fırsat vereceksin. Yanlış bir bakış açısı, olabildiğince bundan kurtulmalılar.
Tarkan Kaleli'nin mesleki deneyimlerini konuştuk. Röportajımızın sonuna geldik. Hoşçakalın.